Margaret Hilda Thatcher veya Baroness Thatcher on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi beş doğumludur. bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan bin dokuz yüz doksana kadar Birleşik Krallık Başbakanı ve bin dokuz yüz yetmiş beşten bin dokuz yüz doksana kadar Muhafazakar Parti lideri olarak görev yapan Britanyalı siyasetçi ve devlet görevlisidir. Kendisi yirminci yüzyılın en uzun süre görev yapan Birleşik Krallık Başbakanı ve bu pozisyonda bulunan ilk kadındır. Başbakan olarak Thatcherizm olarak bilinen politikaları uyguladı. Bir Sovyet gazeteci ona Demir Leydi lakabını taktı ve bu lakap onun tavizsiz siyaseti ve liderlik tarzıyla özdeşleşti. Thatcher, Oxford'daki Somerville College'da kimya eğitimi aldı ve avukat olmadan önce kısa bir süre araştırmacı kimyager olarak çalıştı. bin dokuz yüz elli dokuzda Finchley'den parlamento üyesi seçildi. bin dokuz yüz yetmişten bin dokuz yüz yetmiş dörde kadar Edward Heath hükümetinde Eğitim ve Bilim Bakanı olarak görev yaptı. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Muhafazakar Parti liderlik seçimini kazanarak muhalefet lideri oldu ve Birleşik Krallık'ta büyük bir siyasi partiyi yöneten ilk kadın oldu. Thatcher, bin dokuz yüz yetmiş dokuz genel seçimlerini kazanarak başbakan olduktan sonra yüksek enflasyonu tersine çevirmeyi ve Britanya'nın yaşadığı zorlukları aşmayı amaçlayan bir dizi ekonomik politika başlattı. Thatcher'ın siyasi felsefesi ve ekonomi politikaları daha fazla bireysel özgürlük, devlete ait şirketlerin özelleştirilmesi ve sendikaların gücünün ve etkisinin azaltılması üzerinde duruyordu. Görevdeki ilk yıllarında resesyon ve artan işsizlik nedeniyle popülaritesi azaldı. bin dokuz yüz seksen iki Falkland Savaşı'ndaki zaferi ve iyileşen ekonomi desteğin yeniden canlanmasını sağladı ve bin dokuz yüz seksen üçte ezici bir çoğunlukla yeniden seçildi. bin dokuz yüz seksen dörtteki geçici İrlanda Cumhuriyet Ordusu tarafından düzenlenen Brighton Otel bombalamasındaki suikast girişiminden kurtuldu ve bin dokuz yüz seksen dört seksen beş madenciler grevinde Ulusal Madenciler Sendikası'na karşı siyasi bir zafer kazandı. Thatcher bin dokuz yüz seksen altıda Birleşik Krallık finans piyasalarının serbestleştirilmesini denetleyerek büyük patlama olarak bilinen ekonomik patlamaya yol açtı. Thatcher bin dokuz yüz seksen yedide bir kez daha büyük bir zaferle üçüncü dönem için yeniden seçildi. Ancak toplum vergisi olarak bilinen uygulamayı desteklemesi halk arasında geniş çapta tepki çekti. Ayrıca Avrupa topluluğuna karşı giderek daha şüpheci bir tavır sergilemesi, bin dokuz yüz doksanda liderliğine karşı bir meydan okuma geldiğinde başbakanlık ve parti liderliğinden istifa etti. Onun yerine Maliye Bakanı John Major geçti. bin dokuz yüz doksan iki yılında Avam Kamarası'ndan emekli olduktan sonra hayat boyu Lord unvanı alarak Lordlar Kamarası'nda görev yapmaya hak kazandı. iki bin on üç yılında seksen yedi yaşındayken Londra'daki Ritz Otel'de felç geçirerek öldü.